Merhaba arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde arkadaşlar biz çözeltiler konusunda kalmıştık hatırlarsanız. Çözeltiler konusunda en son koligatif özelliklerde kalmıştık. Koligatif özellik dediğimiz hatırlarsanız kaynama noktası demiştik. Hatırlarsanız erime noktası, donma noktası gibi yargılar, buhar basıncı ve ozmotik basınçtan bahsetmiştik. Bizim için önemli olan arkadaşlar erime noktası, donma noktası ve kaynama noktası yargısına bakacağız. Şimdi geldik. Diyoruz ki arkadaşlar kaynama noktası diyelim mesela. Kaynama noktası. Şimdi kaynama noktası dediğimiz zaman önce aklımıza ne gelecek ona bakalım. Şimdi hatırlarsanız bir sıvı buharlaşıp ne haline geçiyordu hatırlarsanız? Gaz haline geçiyordu. Hatırlarsanız maddenin üç hali var diyorduk mesela. Katı, sıvı ve neydi arkadaşlar? Gaz. A, katıdan sıvıya geçiş olayı hatırlarsanız hangi sınıfa giriyordu? Erime olayı. Sıvıdan gaza geçiş olayı da hangi sınıfa gidiyordu? Buharlaşma olayı. Veya ne diyorduk hatırlarsanız? Biz buraya kaynama olayı diyoruz arkadaşlar. Yani bu andaki sıcaklığa ise bize diyeceğiz arkadaşlar kaynama sıcaklığı diyoruz. Yani bir sıvının buharlaşıp buharının yoğunlaştığı anda görülen e, olay neymiş arkadaşlar? Kaynama olayı. Sıvıdan gaza geçiş olayı kaynama. Bu andaki sıcaklığa ise bize diyeceğiz arkadaşlar kaynama noktası diyoruz. Şimdi kaynama noktası dediğimiz yargı dedik ki sıvıdan gaza geçiş hali dedik. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar biz karşımıza saf maddeler ve saf olmayan maddeler diye hatırlarsanız daha önceki derslerimizde bahsetmiş olabiliriz. Ve e, saf madde dediğimizde hatırlarsanız element ve ne diyorduk arkadaşlar? Bileşik. Saf olmayan maddeler ise neydi hatırlarsanız? Karışım olarak sınıfımız e, karışım olarak ayırıyorduk. Karışımla hatırlarsanız ikiye ayırmıştık. Homojenleri demiştik arkadaşlar. Heterojen karışım demiştik. Şimdi biz kaynama noktası dediğimiz zaman tabii önce kaynama noktasını acaba nelere bağlıdır onu öğrenelim. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Şimdi kaynama olayı dediğimiz zaman biz diyoruz ki arkadaşlar sıvıdan gaza geçiş olayı dedik. O zaman dikkat ederseniz kimin için ayırt edicidir arkadaşlar? Sıvılar için kaynama noktası nedir arkadaşlar? Ayırt edicidir diyoruz. Şimdi e, kaynama olayı önce sıvının acaba neresinde gerçekleşir ona bakalım. Şimdi kaynama dediğimiz olay, bakın kaynama olayı diyoruz ki sıvının, bakın sıvının neresinde? Her tarafında. Bakın sıvının her tarafında. Mesela diyelim ki çaydanlığa su koyduk ya da herhangi bir tencereye su koyduğumuz zaman bir nokta sonra o su ne olacak arkadaşlar? Buharlaşmaya başlayacak. Ve bir nokta sonra dikkat ederseniz o sıvı ve tab e, tencerenin veya diyelim çaydanlığın içerisinde nasıl bir ses çıkaracak? Böyle yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı doğru nasıl bir ses? Ha, fokurdayarak değil mi? O yüzden biz diyoruz ki arkadaşlar kaynama olayı sıvının her tarafında ne olur diyoruz arkadaşlar? Gerçekleşir diyoruz.
Peki kaynama olayı sıvının her tarafında gerçekleşiyor. Peki sizce kaynama olayı belli bir sıcaklıkta mı yoksa her sıcaklıkta mı gerçekleşir? Evet. Aa, diyorsunuz ki hocam kaynama olayı diyorsunuz ki belirli belirli bir sıcaklıkta ne olur diyoruz arkadaşlar? Gerçekleşir diyoruz. Peki kaynama noktası dediğimiz yargı ayırt edici bir özellik ise o zaman sizce madde miktarına bağlı mıdır? Hayır, miktara bağlı değildir. O zaman nelere bağlıdır arkadaşlar diyeceğiz. Dikkat ederseniz kaynama noktası diyeceğiz ki arkadaşlar basınca bağlı. Aa, ikinci olarak diyoruz ki arkadaşlar neye bağlı? Sıvının neyine? Cinsine bağlı. Ha, üçüncü olarak ise diyoruz ki safsızlığa nedir arkadaşlar? Bağlıdır diyoruz. Yani basınç, sıvının cinsi ve safsızlık dediğimiz yargı kaynama noktası olayını ne yapar arkadaşlar? Değiştirir diyoruz. Şimdi geldik. O zaman diyoruz ki basınç ile, bakın basınç ile kaynama noktası nasıl orantılı diyeceğiz arkadaşlar? Doğru orantılı. Yani basınç arttıkça kaynama noktası ne olur diyoruz arkadaşlar? Artar diyoruz. Mesela diyelim ki arkadaşlar bugünlerde hepimiz evlerimizdeyiz. Dikkat ederseniz mutfağa mesela annelerimiz bu aralara çok giriyor. Örneğin diyelim ki evde mesela diyelim ki e, kuru fasulye yapacağız. Sizce normal bir tencerede mi pişirmesi anneniz daha iyi olur yoksa düdüklü tencerede mi? Düdüklü tencere. Evet, çünkü niye? Düdüklü tencerede basınç mantığı nedir arkadaşlar? Fazladır. O yüzden kaynama noktası ne olur arkadaşlar diyeceğiz? Artar diyoruz. Peki yükseklere çıkıldıkça ne olur sizce? Yükseklere, yani dağın tepesine veya deniz seviyesi diye bir yargıyla karşılaşırsak. Mesela diyelim ki arkadaşlar şurası mesela deniz olsun. Aa, diyelim ki siz yukarı doğru çıkıyorsunuz mesela. Burası da neresi olsun mesela diyelim ki arkadaşlar burası aa, Erzurum olsun. Erzurum. Ha burası da ne olsun mesela? Adıyaman olsun mesela. Dikkat ederseniz bakın deniz seviyesi dediğimiz yargı neresi olsun örneğin? Antalya olsun mesela. Örneğin deniz seviyesinde su yüz santigrat derecede kaynıyor ise Adıyaman ve Erzurum'da sizce yüzün üstünde mi altında mı? Evet, duyabiliyorum. Yüzün neresinde arkadaşlar? Altında. Mesela diyelim ki örneğin Adıyaman'da doksan dokuz santigrat derece ise o zaman Erzurum'da kaç olabilir arkadaşlar? doksan sekiz. O zaman yükseklere çıkıldıkça, yani dağın tepesine doğru yükseklere çıkıldıkça basınç dediğimiz yargı, bakın basınç dediğimiz yargı ne olur arkadaşlar diyoruz?
Azalır. O zaman basınç azaldığı için kaynama noktası dediğimiz yerde ne oluyor dikkat ederseniz azalır diyoruz. Ama aşağı doğru, yani deniz seviyesine doğru geldiğimiz zaman ise diyoruz ki basınç dediğimiz yargı, dikkat ederseniz basınç dediğimiz yargı ne oldu arkadaşlar? Artar. O zaman basınç arttığı için kaynama noktası dikkat ederseniz ne oldu arkadaşlar? Arttı diyoruz. Toparlarsak denizden yukarı doğru çıktığımız zaman kaynama noktasını düşürüyoruz. Denizden aşağı doğru indiğimiz zaman kaynama noktası ne olur arkadaşlar? Artar diyoruz. Ve burada basınç ile kaynama noktası nasıl orantılı arkadaşlar? Doğru orantılı dedik. Geldik ikinci yargıya bakıyoruz arkadaşlar. Sıvının cinsi. Sıvının cinsi mantığında arkadaşlar tanecikleri arası, tanecikleri arası çekim kuvvetine bakacağız. Tanecikler arası diyoruz ki arkadaşlar çekim kuvveti arttıkça diyeceğiz. Arttıkça kaynama noktası ne olur diyoruz arkadaşlar? Artar. Yani tanecikler arası çekim kuvvetiyle nasıl orantılı diyoruz arkadaşlar? Doğru orantılı diyoruz. Mesela diyelim ki arkadaşlar elimizde su ve alkol var mesela. Su ile alkolü kıyaslarsanız su tanecikler arası çekim kuvveti alkole göre nedir arkadaşlar? Daha fazladır. Çünkü dikkat ederseniz alkol nasıl bir madde arkadaşlar? Uçucu bir madde. O yüzden tanecikler çekim kuvveti nedir arkadaşlar? Daha nedir? Azdır. Ama suda ise nedir arkadaşlar? Daha nedir diyoruz? Fazladır diyoruz. O zaman çekim kuvveti arttıkça kaynama noktası ne olur diyoruz arkadaşlar? Artar diyoruz. Hatırlarsanız mesela deniz seviyesinde suyun kaynama noktası kaç demiştik az önce? yüz. O zaman alkol dediğimiz mesela alkol örneğin mesela C H üç O H gibi veya C iki H beş O H gibi, yani etil alkol, etil alkol ve metil alkol gibi yargıların kaynama noktasına bakarsak da kaç diyebiliriz arkadaşlar? yetmiş sekiz santigrat derece diyebiliriz. Bu yüzden diyoruz ki taneciklere çekim kuvvetiyle nasıl orantılı diyoruz arkadaşlar? Doğru orantılı diyoruz. Geldik üçüncü olarak ise safsızlık mantığına bakıyoruz. Safsızlık mantığında arkadaşlar karşımıza iki türlü geliyor. Mesela diyelim ki elimizde su var arkadaşlar. Suyun içerisine, suyun içerisine bir uçucu olan madde, bir de uçucu olmayan bir madde ilave edelim. Uçucu madde dediğimiz e, ne olsun mesela? Alkol diyorsunuz değil mi? Uçucu olmayan madde ise kim diyelim mesela? Tuz. Tuz dikkat ederseniz evlerinizde de bu deneyi yapabilirsiniz arkadaşlar. İki tane tencere alın, birine su koyun.
Boş bırakın. Diğerine de ise mesela yine su koyun. İçerisine tuz ekleyin. Bakın bakalım kaynama noktası ifadesi hangisinde daha yüksek? Ne, ne olarak göreceksiniz? Tuzlu su değil mi? Mesela işte siz burada ne yaptınız? Tuz eklediniz. Uçucu olmayan bir madde ilave ettiniz. Tuz suda çözündü. Kaynama noktası ne yaptı arkadaşlar? Arttırdı. Alkol ilave ettiniz. Alkol ilave ettiniz. Uçucu olan bir madde ilave ettiniz. Bu kaynama noktası ne yapar arkadaşlar? Düşürür. Yani arkadaşlar burada dikkat etmem gereken yargı tuzlu suyun kaynama noktası alkollü suyun kaynama noktası nedir arkadaşlar? Daha nedir diyoruz? Düşüktür diyoruz. Dikkat ederseniz arkadaşlar kaynama noktası dediğimiz yargı sıvıdan gaza geçiş olayıydı. Kaynama ayırt edici bir özellikti. Madde miktarı neydi arkadaşlar? Bağlı değildi. Nelere bağlıydı? Basınç, sıvının cinsi ve neye bağlıydı arkadaşlar? Safsızlık yargısına bağlı diyoruz. Bu iki dersimizde arkadaşlar kaynama noktasını etki eden faktörler üzerinde durduk. Kaynama noktasına etki eden faktörlerle ilgili başka bir derste arkadaşlar soru çözmeye ne yapacağız arkadaşlar? Devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dileriz.